Sevgili dinleyiciler, yaz turizminin olmazsa olmazları hiç şüphesiz ki sahillerimiz. Tabii deniz, kum, güneş üçlemesinde bazı küresel ölçütler var. Türkçev Mavi Bayrak Programı Ulusal Koordinatörü Almila Kından Cebbari telefon hattımızın diğer ucunda. Kendisiyle COVID-19 salgınının sürdürülebilir turizme ve Mavi Bayrak programına etkisini konuşacağız. Sayın Cebbari merhaba.
Merhabalar.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ediyorum.
Dilerseniz önce sürdürülebilir turizmi tanımlayalım. Sürdürülebilir turizm deyince ne anlamamız gerekiyor?
Şimdi öncelikle sürdürülebilirlik konusunda genel bir yanlış kanı oluyor. Ben onunla başlamak istiyorum konuşmama. Sürdürülebilirlik dediğimizde genelde herhangi bir kelimenin başına getirilerek sürdürülebilirliği tanımlamaya çalışıyoruz. Ve genelde de bu yaklaşımımız ekonomik devamlılık üzerinden bir yaklaşım oluyor. Ama esasında sürdürülebilirlik dediğimizde temelinde insan yaşamının sürdürülebilirliği var. Ve özellikle bu süreçte, özellikle Covid sürecinde biz en başta yaşamımızın sürdürülebilirliğinin ne kadar temel bir konu olduğunu fark ettik. Ve diğer konulara, ekonomik varlığımız bile önce yaşamsal varlığımıza bağlı aslında. Dolayısıyla bu yaşamsal varlığımızın sürdürülebilirliği ekseninde bütün her şeyi tanımlamamız gerekiyor. Sürdürülebilir nokta nokta diye devam ettiğimiz her şey için. Bunun için sürdürülebilir turizm için de geçerli. Dolayısıyla önce toplumlar olarak bir varlığımızı sürdürmemiz lazım ki rahatladığımız sektör olan turizmi de sürdürebilelim. Bu bağlamda yaşamsal değerlerimizi, varlıklarımızı, doğamızı, çevremizi ve tüm iş geçim kaynaklarımızı gelecek kuşakların haklarını da kullanmadan kuşaklar arası adaleti de gözeterek korumamız gerekiyor. Ve tüm turizm faaliyetlerimizi de bu bakış açısına göre programlama ihtiyacımız bulunuyor. Aslında sürdürülebilir turizm dediğimiz şey mevcut faaliyetlerimizi gelecek kuşakların da haklarını gözeterek, kuşaklar arası adaleti gözeterek o şekilde planlamak demek sürdürülebilir turizm. Ancak bunun alt detaylarına baktığımızda sürdürülebilir turizm dediğimizde hangi konuları kapsıyor dediğimizde başta biyolojik çeşitliliğin ve ekosistemin korunması geliyor. Sonra doğa dostu ulaşım, ki ulaşım turizm sektörünün vazgeçilmez bir parçası.
Varış noktanıza nasıl ulaştığınız çok önemli. O nedenle doğa dostu ulaşım, bulunduğunuz yerde su tüketiminin azaltılması, enerjinin verimli kullanılması, karbon ayak izinin düşürülmesi, atık yönetimi, atıkların azaltılması, herkes için erişilebilir olması, sadece belirli kesimlerin değil, engelliler ve farklı grupların da erişebileceği bir sistemin kurgulanması, yerel işletmelerin desteklenmesi, yerel ekonominin desteklenmesi, toplumsal ve kültürel değerlerin korunması ve özellikle yerel istihdamın arttırılması konularına değinmesi gerekiyor sürdürülebilir turizmin. Dolayısıyla bunları da biz sürdürülebilir turizm dediğimizde sadece hani bugünün koşulları üzerinde değerlendiremeyiz. Çok uzun vadeli bir planlamayı içerir sürdürülebilir turizm ve her sene bir takım hedefler koyarız. Ve bu hedeflere ulaştık, ulaşamadık, ne yaptık? Yani yerel istihdamın arttırılması için biz ne yaptık? Su tüketimimizi azaltmak için ne yaptık? Enerji tasarrufu için neler yaptık? Yerel işletmeleri daha çok devreye sokmak için neler yaptık? Bunların tüm bu başlıkların gözden geçirilip bir sonraki sene yeni hedeflerle, ulaşıldıkça yeni hedefler koyarak geliştirilmesi lazım. Ve sürdürülebilir turizmin toplum ve çevre üzerindeki olumsuz etkilerini en aza indirecek bir planlamaya sahip olması gerekiyor. Doğal ve kültürel mirasın korunması, bölge halkı ve ziyaretçilerin yaşam kalitelerinin artmasına katkı sağlaması gerekiyor sürdürülebilir turizmden bahsediyorsak eğer. Ve bu da ancak turizmin çeşitlendirilebilmesiyle aslında olabiliyor. Yani genel bir deyimimiz vardır ya, hani bütün yumurtaları aynı sepete koymayalım, o zaman risklerimiz daha az olur diye. Dolayısıyla burada da aynı şey geçerli aslında. Sürdürülebilir turizm çeşitliliği ihtiva eder.
Hı hı.
Yani çeşitlendirme ihtiyacı vardır. Genel olarak sürdürülebilir turizmi tabii çok uzun uzun konuşabiliriz ama ben kısaca özetlemeye çalıştım bu şekilde.
Peki içinde yaşadığımız sürecin dünyayı etkileyen COVID-19 salgınının sürdürülebilir turizme nasıl bir etkisi olacak? Biraz önce dediniz ki aslında temel olanın insan yaşamının sürdürülebilirliği olduğunun farkına vardık. Bunun herhalde devam edecek bir etki silsilesi doğurmasını da bekliyorsunuz. Bunu da değerlendirir misiniz kısaca dinleyicilerimiz için?
Tabii. Tabii şimdi aslında COVID-19'un sürdürülebilir turizme değil, turizme bir etkisi var.
Hı hı.
Çünkü sürdürülebilirlik zaten tanımı içerisinde, adının içerisinde sürdürülebilirliği barındırıyor. Yani bu nedir? Riskleri en aza indirecek şekilde bir planlama. Burada bizim yaşadığımız sorun Şimdi Covid-19'dan dolayı bir durağanlaşma söz konusu oldu turizmde. Ama bir taraftan da doğal çevre kısmen olumlu etkilendi. Bunu hepimiz deneyimliyoruz sanıyorum. Ekonomik sistem ve iş gücü açısından olumsuz etkilendi ama doğal çevre açısından şu an olumlu bir takım göstergeler var. İşte karbon salımının azalmasından tutun da işte havadaki temizlik, herkes kuş seslerini duyuyor filan gibi çok olumlu şeyler de duyuyoruz bir taraftan.
Hı hı.
Diğer taraftan uzun vadede sürdürülebilirlikten bahsettiğimizde uzun vadede bu olumsuzluklarla olumlu tarafları birbirine kaynaştıracak, iklim değişikliğiyle oluşabilecek olası riskleri en az hissedebileceğimiz, en az hasarla atlatabileceğimiz bir modeli konuşuyor olmamız gerekiyor. Yani dayanıklılığımızı arttıracak yeni bir model ile yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Yani bugüne kadar hangi modeller bizi sürdürülemez noktalara getirdi? Hangi modeller sürdürülebilir bir yönetimi sağlayabilecek, bunları değerlendirip bir planlama yapmamız gerekiyor. Bunun için de çok önemli bir noktayı ifade etmek istiyorum. Sadece yerel düşünmememiz gerekiyor. Bölgesel, yani ölçekleri büyüterek, işte Antalya için konuşuyorsak sadece Antalya'nın kendi içerisinde Covid'den az etkilenmesi bizim sürdürülebilir turizmimiz için yeterli mi? Hayır. Eğer İstanbul, Ankara gibi şehirlerde de biz Covid'le mücadelede başarılı olabilirsek o zaman Antalya'da kırılganlığını azaltmış oluruz. Niye? Çünkü yurt dışından gelmese bile yurt içinden gelecek kişilerin sağlıklı olması da bizim için önemli. Yani turizm faaliyetimizi devam ettirebilmemiz için önemli. Ölçeği biraz büyüttüğünüz zaman Akdeniz'e yayılın. Yani Yunanistan'la karşılıklı çok fazla turistik ilişkimiz var.
Hı hı.
Onu düşünün. Biraz daha büyütün Avrupa'yı. Yani Türkiye'nin turizm hedefleri içerisinde en fazla müşteri Avrupa'dan beklentisi var. En çok istediği müşteri Avrupa'dan. Dolayısıyla İspanya sağlıklı olacak ki bizim turizmimizdeki sürdürülebilirlik de bundan etkileniyor. Dolayısıyla ölçeği daha da büyütüyorsunuz, Çin'e gidiyorsunuz. Dolayısıyla küresel düşüneceğiz ve yerel hareket edeceğiz. Ve bütün toplumların, yani Türkiye'nin bir başka yerindeki kırılganlık aslında bizim turizm bölgelerindeki kırılganlığı etkiliyor. Dolayısıyla çok boyutlu, çok katmanlı bir şekilde toplumsal olayları da içine katarak, yani olaylara biz genelde Hızlıca böyle ekonomik bakış açısından yaklaşmaya çalışıyoruz. Hemen o anlık ekonomik ihtiyaçlarımızı giderdiğimizde sanki bütün sorunlar çözülecekmiş gibi bir yaklaşım geliştiriyoruz ama aslında çok boyutlu. Problemin kaynağı çok boyutlu. Dolayısıyla çözüm önerilerimiz de tek boyutlu olmaması gerekiyor.
Evet, bütün dünyayı
Umarım anlaşılabilir olmuştur.
etkileyen bir salgın dünyanın içinde yaşayan insanla, havasıyla, suyuyla, doğasıyla bir bütün olduğunu aslında belki de bize hatırlatmaya çalışıyor.
Evet.
Bir kez daha farkına varmamızı sağlamaya çalışıyor.
Kesinlikle.
Sayın Cebbari, bir de şunu soralım. Siz Mavi Bayrak Programı Ulusal Koordinatörüsünüz.
Evet.
Mavi Bayrak Programı bu işin neresinde? Normal şartlarda turizme katkıları nasıldı? Bu süreçte bu program nasıl işleyecek? Değişiklikler olacak mı?
Şimdi Mavi Bayrak aslında tam da göbeğinde. Çünkü neden? Biz turizm dediğimizde Türkiye ağırlıklı olarak kıyı turizminden besleniyor. Türkiye'de turizm dediğinizde kıyı turizmi en başta anlaşılıyor. Tabii ki diğerleri de var.
Hı hı.
Kapadokya'sı, işte İstanbul'daki hepsi diğerleri de var ama ağırlıklı olarak kıyı turizmi. Bu hem iç pazar için hem dış pazar için bu yaklaşım ağır basıyor. Dolayısıyla Mavi Bayrak da bir standart olarak plajlarda hijyen, güven, bunların temizliğin ve güvenliğin simgesi olduğu için tabii ki en başta dikkat çeken konulardan bir tanesi olacak. Şimdi Dünya Turizm Örgütü zaten bugüne kadar dünyanın en çok bilinen ve güvenilen eko etiketi olarak mavi bayrağı gösteriyor. Yani bunu biz kendi kendimize söylemiyoruz. Dünya Turizm Örgütü söylüyor. Zaten bizim mavi bayrak da en güçlü taraflarımızdan birisi. Dünya Sağlık Örgütü, Dünya Turizm Örgütü, Birleşmiş Milletler Çevre Programı, Avrupa Komisyonu, bunların hepsiyle iç içe çalışıyoruz. Hem ulusal düzeyde yetkili kurumlarla hem de uluslararası düzeyde en üst düzeydeki yetkili mercilerle birlikte oluşturuluyor kriterler. Dolayısıyla bu güçlü bir tarafımız ve turizme en önemli katkılarından bir tanesi. Diğer taraftan turizmin en önemli sermayesi zaten doğal çevre. Doğal çevresi güzel olmayan bir yere zaten turizm akını olmuyor. Dolayısıyla doğal çevre en büyük sermayemiz olduğu için Mavi Bayrak'ta çevreyi koruduğumuzun, bir takım standartları taşıdığımızın, çevre eğitimi yaptığımızın, bilinçli olduğumuzun bir göstergesi olduğu için bu anlamda kıyı turizminde özellikle çok önemli bir yere sahip. Turistik tesisler kendilerini geliştirme fırsatı buluyorlar. Çünkü hizmet standartlarının artmasını sağlıyor Mavi Bayrak. Aynı şekilde sadece turizmi, turistik işletmeler, oteller olarak düşünmeyelim. Belediyenin sağladığı plaj hizmeti de bir turizm hizmetidir aslında.
Dolayısıyla belediyenin plaj hizmetlerindeki kalitenin yükselmesini de sağlıyor. Deniz suyu kalitesi periyodik olarak takip ediliyor ve bu da sağlıklı bir plaj hissini veriyor. Plajlardaki temizlik kriterleri zaten bilinen bir gerçek. Bir tarafta da bildiğiniz üzere yıldızlama sistemi var. Ancak yıldızlama sistemi sadece binalardaki bir takım kriterleri içine alıyor. Plajla ilgili dünyada zaten bir tek mavi bayrak var. Plajla ilgili kriterleri olan.
Hı hı.
Dolayısıyla biz zaten deniz, kum, güneş için gidiyorsak bu noktada zaten bizim en önemli, en başta bakacağımız şey mavi bayrak oluyor. Hele ki bu süreçte bu daha da ön plana çıkmış olacak. Zamanımız azalıyorsa <laughs> biraz hızlandırayım isterseniz.
Evet, lütfen. En çok kafaya takılan sorulardan biri.
Evet,
Mesela bu salgının denize girmeyi nasıl etkileyeceği biliniyor mu? Çünkü ilk gemide bir salgın ortaya çıktığında havuzdan bulaştığı iddiaları gündeme gelmişti. Şu an henüz sezonun başındayız.
evet,
Şu an zaten sahiller kapalı durumda. Hani karadaki yakınlaşmayı önlemek amaçlı olarak kapalı durumda ama açılabilecek mi?
evet, evet,
Denize girmek güvenli olacak mı? Bu süreçte deniz suyunun temizliği, mavi bayrak durumu nasıl işletilecek? Bunları kısaca özetleyebilirseniz çok sevineceğiz Sayın Cebbari.
evet. Tabii şöyle ifade edeyim. Aslında deniz suyunda kaldığına dair, havuz sularından bulaştığına dair bir kanıt yok şu anda.
Hı hı.
Şu an tabii ki COVID-19 adı üstünde 2019 la ortaya çıkmış bir şey olduğu için, virüs olduğu için bu alandaki bilimsel çalışma sayısı çok fazla değil. Ancak bugüne kadar viroloji alanında yapılan çalışmalar gösteriyor ki bu tip virüslerin havuz suyundan, özellikle havuz suyunda zaten klorlama olduğu için klorlama bir çeşit dezenfeksiyondur.
Hı hı.
Dolayısıyla böyle bir risk yok. Deniz suyunda da aynı şekilde söyleniyor. Makaleler böyle söylüyor. Ancak burada dikkat edilmesi gereken kişiden kişiye damlacıklar yoluyla bulaştığı için su değil aslında, sosyal mesafe.
Hı hı.
Aslında plajların kapatılma sebebi bu tamamen sosyal mesafe nedeniyle. Yani deniz suyundan etkilenmesi sebebiyle değil. Dolayısıyla burada takip edeceğimiz şey mavi bayrak kriterleri açısından numunelerin alımına ve analizlere devam edilecek. Bu konuda bir aksama olmayacağını Sağlık Bakanlığımız da bizlere ifade etmiş bulunuyor. Turizm Bakanlığımız zaten destekliyor. Ancak Bilim Kurulu'nun tavsiyeleri doğrultusunda yüzme sezonu ne zaman açılırsa O zaman belirlenecek olan şezlong mesafeleri, plaja girecek insan sayısının belirlenmesine kadar kriterler oluşturulduğunda bunlar bizim ilave kriterlerimiz olacak. Yani duşlar açık olacak mı, olmayacak mı? Bunları değerlendirdiği zaman şu an çünkü Turizm Bakanımız da hatırlarsanız Mayıs sonunu işaret etti.
Hı hı.
Mayıs sonu yaklaştığında sanıyorum bu bilim kurulunun yeni kriterleri de belirlenmiş olacak. Bu konuda bizim de zaten hazırlığımız var. Bir dosya hazırladık. Neler olmasını biz öngörüyoruz. Uluslararası ve ulusal deneyimlerimiz kapsamında. Dolayısıyla bunlar netleştiği zaman bunlar da ilave olarak karşımıza çıkacak.
Evet, önümüzde bir aylık daha süreç var. Bu süreçte belki yeni veriler de katkıda bulunacak yapılması gerekenlere, planlananlara.
Evet. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Cebbari, yayınımıza katılıp bunları paylaştığınız için.
Evet. Ben teşekkür ediyorum.
İyi çalışmalar, kolaylıklar diliyoruz size.
Çok sağ olun. Sizlere de kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Sevgili dinleyiciler, bölgemizde turizm köşemizde Türçev Mavi Bayrak Programı Ulusal Koordinatörü Almila Kıldan Cebbari telefon hattımızda konuğumuzdu. Covid-19 sürecinin turizme etkisini, sürdürülebilir turizmi ve Mavi Bayrak programını konuştuk kendisiyle. Teşekkür ediyoruz.